Merhabalar, ben Ozan Sihay. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Instagram'a büyük bir güncelleme geldi ve en başta arayüzde çok ciddi değişiklikler oldu. Tasarımı değişti, butonların yeri değişti ve yeni butonlar eklendi. Aynı zamanda mesaj kutusunda da büyük değişiklikler yaptılar ve bu aralar çok fazla güncelleme geliyor ve sürekli yenilikler ekleniyor Instagram'a. Siz de fark ediyorsunuzdur. Alıştığımız Instagram'ın oldukça dışına çıkıyor yavaş yavaş. Instagram bambaşka bir boyuta evriliyor artık. Her neyse, şimdi Instagram'a son haftalarda gelen yeni güncellemeler, yeni özellikler nelerdir? Hep beraber bir göz atalım isterseniz. İlk olarak arayüzdeki değişikliklerden biraz bahsedelim. Bildiğiniz gibi gönderi paylaşma ve beğenilenler butonları yukarı taşındı. Eskiden aşağıda bulunuyordu bunlar. Onların yerine arama ve mağaza butonu getirildi. Ayrıca bir de Reels butonu geldi. Şimdi gönderi paylaşma butonuna tıkladığımızda burada gönderi, hikaye, Reels ve canlı gibi seçenekler var. İsterseniz buradan paylaşabilirsiniz veya profilinize girip profilinizdeki artıya tıklayabilirsiniz. Burada da liste halinde görüyorsunuz. Ayrıca burada I G T V videosu ve öne çıkan hikayeyi de paylaşabiliyorsunuz. Kılavuz da yeni bir özellik. Ondan daha sonra bahsedeceğim. Onun dışında beğenilenler butonu dediğim gibi o da yukarı taşındı. Artık yukarıdan tıklıyoruz ve oradan gönderilerimizi beğenenleri görebiliyoruz. Mesaj kutusunun ismi ise Messenger'a dönüştü ve yeni özellikler geldi. Messenger'da artık arkadaşlar arama butonunda sadece mesajlaştığınız kişiler değil, herkesi arayabiliyorsunuz. Mesela ben diğer hesabımı arayayım önce bir. Evet, burada B N V Ozan Sihay, benim siyah beyaz hesabım var. Orayı aradığımda gördüğünüz gibi Instagram'da takipleştiğiniz kişiler, Instagram'da daha fazlası ve Facebook'ta daha fazlası gibi seçenekler var. Yani isterseniz Facebook üzerinden de mesajlaşabiliyorsunuz. Şimdi mesaj kısmına geldiğimizde neler var ona bir bakalım. Mesela buradan kendi diğer hesabıma mesaj atayım. Merhaba yazıyorum. Şimdi mesaj yazdığınızda hemen yanda bir büyüteç işareti görüyorsunuz. Bu büyüteçe tıkladığınızda bakın yazının üzerine farklı farklı efektler verebiliyorsunuz. Mesela böyle ateşli bir şekilde yollayabiliyorsunuz veya gizli mesaj atabiliyorsunuz. Yine merhaba yazdım ve buradan paket işareti var. Paket işaretine tıkladığımda karşı taraf bu paketin üzerine tıklayıp o şekilde yazıyı görüyor. Burada farklı seçenekler var. İlerleyen zamanlarda daha da yenilikler gelecektir eminim. Onun dışında yazılan bir mesajın üzerine iki kere tıkladığınızda mesajı beğeniyordunuz bildiğiniz gibi şu şekilde. Fakat mesajın üzerine basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi burada istediğiniz bir emoji ile mesaja tepki verebiliyorsunuz. Şu şekilde. Ya da arkadaşlar mesela özellikle spesifik olarak yazılan bir mesaja cevap vermek istiyorsanız WhatsApp'taki özellik geldi buraya da. Yani istediğiniz bir satırı seçip o satırı kaydırıyorsunuz ve buraya o mesaja özel cevabınızı yazabiliyorsunuz. Şimdi tekrar dönelim ana sayfaya. Bildiğiniz gibi arama butonu aşağıya taşındı. Reels butonu da aşağıya ortaya taşındı.
Ve bir de yeni eklenen mağaza butonu var. Buraya tıkladığımızda birçok farklı Instagram üzerinden satış yapan ya da Instagram'dan web sitesine yönlendiren mağazaların sayfalarını, profillerini görüyorsunuz. Buradan ilk olarak sizin ilginizi çekebilecek gönderiler karşınıza çıkıyor veya siz buradan arama da yapabilirsiniz. Mesela Nike yazalım. Burada gördüğünüz gibi Nike ürünlerini satan mağazalar karşımıza çıkıyor. Ve oraya tıkladıktan sonra buradan internet sitesini gör dediğinizde satış sitesine yönlendiriyor direkt olarak sizi Instagram ve alışverişinizi oradan yapabiliyorsunuz. Bir başka özellik ise gönderilerinizin altında yazılan mesajları pinle başa tutturma. üç tane mesajı başa tutturabiliyorsunuz. Bu yaklaşık bir ay önce falan gelmişti. Fakat daha önce bununla alakalı bir video yapmadığım için bunu da yeni özellik olarak bu videoda tanıtabilirim. Hala bilmeyen varsa. Şimdi gönderimin altındaki mesajlara tıklıyorum arkadaşlar ve buradan başa tutturmak istediğim mesajın üzerine geliyorum ve parmağımla sola kaydırıyorum. Sola kaydırdığımda üç tane seçenek çıkıyor gördüğünüz gibi. En soldaki pin seçeneğine tıkladığımda en sevdiğin yorumları başa tuttur diyor. Yorumu başa tutturuyorum. Artık seçtiğiniz üç tane yorumu fotoğraflarınızda en başta görülecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve son olarak yeni gelen güncellemeler arasında benim en sevdiğim özellik kılavuz özelliği oldu. Kılavuz özelliğini nasıl kullanıyoruz, ne işimize yarıyor, ondan bahsedeyim şimdi biraz da. Şimdi arkadaşlar profilimize girdiğimizde yukarıdaki artı butonuna tıklayarak burada çıkan seçeneklerden kılavuzu görüyoruz en altta. Kılavuzun üzerine tıkladığımızda üç tane farklı kategori var. Bunlardan bir tanesi yerler, bir tanesi ürünler, bir tanesi de gönderiler. Yerler kategorisi bloggerlar için özellikle Instagram'ı bir blog sayfasına çevirecek bir özellik olmuş. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Yerlere tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buradan istediğiniz bir şehri seçiyorsunuz ve oradan o yerlerde çekilmiş fotoğrafları, gönderileri görüyorsunuz. O gönderilerden istediklerinizi seçiyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Ve burada daha sonra bir blog sayfası yaratabilirsiniz. O yerlerle alakalı yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Veya izleyicilerinizin, takipçilerinizin sizin kılavuzunuza girip bu yerler hakkında sizin görüşlerinizi detaylı olarak görme şansını sağlayabilirsiniz. Bir diğer kılavuz seçeneği ise arkadaşlar ürünler. Burada arkadaşlar Instagram üzerinden ürün satışı yapan kanalları görebiliyorsunuz. Mesela burada karşınıza çıkanlardan birini seçebilirsiniz ya da arama kısmından siz arayabilirsiniz. Mesela D J I yazalım. Burada gördüğünüz gibi D J I'nin ürünleri, satış ürünleri karşınıza çıkıyor. Mesela Mini ikiyi seçtim, ileri dedim ve burada yeni bir rehber oluşturdum. Ve bu kısımda da sizin sevdiğiniz, beğendiğiniz ürünleri takipçilerinizle paylaşmak adına onlara güzel bir rehber çıkarabilirsiniz. Bu da çok sevdiğim bir özellik oldu. Kılavuz seçeneğindeki üçüncü tercihimiz ise gönderiler. Gönderilere geldiğimizde kendi profilinizdeki istediğiniz gönderileri seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ileri diyorsunuz ve burada O gönderilerle alakalı detaylı uzun yazılar, blog yazıları, görüşleriniz, istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Dediğim gibi aslında tam bir blog sayfasına dönüştü artık Instagram. O yüzden blogger olanlar da artık Instagram'da daha aktif olacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi benim kendi oluşturduğum kılavuz sayfasına bir göz atalım isterseniz. Burada profilimde şurada görünüyor gördüğünüz gibi kılavuzlar artık. Kılavuzlara tıkladıktan sonra mesela burada teknolojik tavsiyeler diye bir kategori açtım. Buraya girdiğimizde arkadaşlar benim kullandığım ürünlerle ya da tavsiye edebileceğim ürünlerle alakalı hem görselleri burada paylaşıyorum hem de kendi yorumlarımı orada paylaşıyorum. Ben bu kısmı oldukça aktif kullanacağım diye düşünüyorum. Burada özellikle teknolojik ürünler, dizi ve film önerileriyle alakalı, gezdiğim, gördüğüm yerlerle alakalı paylaşımları sizlerle sık sık yapacağım artık. O yüzden profilimdeki kılavuzlar kısmına ara ara girip göz atmayı unutmayın. Bir başka kategoride de yine gezdiğim, gördüğüm diye kendi çektiğim fotoğraflardan oluşturduğum bir albüm var arkadaşlar. Bu albümde de gezdiğim ve gördüğüm yerleri fotoğraf ve başlıklar altında detaylı olarak görüşlerimi belirttiğim bir bölüm oldu burası. Ve bir de gönderiler kategorisinde kılavuz oluşturdum. Burada da mesela Adana ile alakalı bir kılavuz rehber oluşturdum. Buraya girdiğinizde de mesela Adana'nın belli başlı doğal güzellikleri, tarihi güzellikleri ya da yemekleri, modern yaşam şekliyle alakalı bir kılavuz burası da. Benim çektiğim fotoğraf ve videolar altta görünüyor ve üstünde de detaylı olarak o çektiğim yerle alakalı yazılar görünüyor. Bilgilendirici yazılar görüyor. Yani kılavuz özelliği aslına bakarsanız bence son zamanlarda gelen en yararlı özelliklerden bir tanesi olmuş. Benim de çok sevdiğim bir özellik oldu. Bu arada deneme sürecinde olan bir özellik daha var. O da vanish mode diye. Snapchat'in aynısı olacak arkadaşlar. Yani mesajlaşma kısmında yazdığınız yazıları ya da yolladığınız fotoğraf ve videoları karşı taraf tek bir kez görecek ve daha sonra o fotoğraf, video yok olacak. Yani Snapchat'teki özellikleri Instagram kopyalamaya devam ediyor. Bakalım nereye kadar sürecek bu. Bu özellik de çok yakında gelecek. Evet, Instagram'a son zamanlarda gelen güncellemeler bunlar da hep beraber bir göz attık. Sizlerin en sevdiği özellik hangisi oldu? Tasarım değişmesi mi, kılavuz özelliği mi ya da mesajlaşmaya gelen yeni özellikler mi? Yorum kısmında siz de görüşlerinizi paylaşın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolarda göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.